Merhaba arkadaşlar, ismim Doruk Şahin. Kanal sunucumuz olan Ali hocamızın bazı sağlık sorunlarından ötürü geçici bir ara vermiştir. Kendisinin yerine kanalda sunuculuk yapmak üzere kanal sahibinin Sayın Fatih Şahin tarafından görev almış bulunmaktayım. Bundan sonraki sunumlarda benim yer almamı istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden destek veren veya vermeyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz, hemen herkesin bildiği ve farklı anlatımlar ile, farklı düşüncelerle bu olaya açıklık getirmeye çalışan, bilim insanlarının ve günümüz bilim camiasını ikiye bölmüş, eski medeniyetlerden kalma günümüzde keşfedilmiş bir takım yazıt ve tabletlerin ne olduğuna dair açıklık getirmeye çalışacağız. Kimisine göre günümüzde birçok soruya ışık tutan, bu yazılı tabletler ile ilgili sizlere bölümler halinde Anunnakiler kim? Dünya ve insanlar ile olan bağlantısı nedir? Bunlar uzaylı mıydı? Yoksa tanrı mıydı? Buna benzer sorulara ışık tutmaya çalışacağız. Sümerlerin ve Akadların mitolojilerinde yer alan Anunnakiler kimdir? Anunnaki antik Sümer, Akad, Asur ve Babillerin mitolojik geleneklerinde ortaya çıkmış olan bir tanrı grubuna verilen addır. Peki, Anunnakiler nasıl ortaya çıktı? Güneş sistemi gezegeni olan Mars ve Jüpiter'in arasından geçen Niburu gezegeni, dünyaya gelen insanüstü varlıkların yaşadığı bir gezegen olarak tarih sayfalarında yer almıştır. Özellikle Sümer anıtlarında geçen bu olayın tamamen gerçek olduğu yönünde tarihçilerin elinde çok güçlü belgeler bulunmaktadır. Bu gezegende yer alan insanüstü varlıkların atmosferlerinde ihtiyaç duydukları altın madeninin dünya üzerinde bol olduğunu anladıktan sonra yeryüzünde altın çıkartmaya başlamaları ile ortaya çıktığı anlaşılmıştır. Özellikle altın çıkartmanın son derece zahmetli bir iş olmasından dolayı bu işlerde kullanılacak işçileri genetik müdahaleler ile yaratmasından sonra ilk insanların yeryüzüne bu şekilde indikleri ortaya atılan iddialar arasındadır. Sümer tabletlerinde dünyanın oluşması. Sümer tabletlerinde geçen olay, Niburu isimli bir gezegenin Mars ve Jüpiter arasında yer alan bir yörünge olmasından sonra Tiamat isimli bir gezegen ile çarpışması ve sonrasında Tiamat isimli gezegenden kopan parçaların dünyayı oluşturduğu yönünde bilgilere ulaştıkları söylenmektedir. Hatta bu çarpışma sonrasında Güneş sistemi üzerine dağılarak burada yer aşan en büyük uydu Kingu oluşturduğu ve bunun da dünyanın uydusu olan Ay olarak kaldığına dair bilgilere ulaşılmıştır. Sümerlerin günümüzde bilinen birçok şeyi aslında yüz bin yıl öncesinde bildikleri ve bu toplumun bu kadar muazzam astronomi bilgisine nasıl ulaştıkları konusunda ise net bir bilgi bulunmamaktadır. Özellikle de Sümerlerin Uranüs gezegenin yeşil parlak bir gezegen olduğunu ve Neptün gezegenin ise yeşilimsi mavi olarak yazıtlarında ele alması konusunda yapılan çalışmaların henüz netlik kazanmadığını siz değerli okurlarımız ile paylaşmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun asıl amacı kendimi size tanıtmamdı. Ayrıca Sümerler hakkında yeni bölümlerin gelmesini istiyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmından bizlere belirtin. Başka bir videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.